Türkiye açısından ve Türkiye'deki iş insanları açısından ne getirecek ayrıntılarıyla soracağız. İş insanı Uğur Akkuş bekliyor bizi. Uğur Bey merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, sağ olun, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Önce aslında ben oradaki atmosferi sormak istiyorum size. Siz şu an neredesiniz? Orada nasıl bir atmosfer var? Amerika Birleşik Devletleri nasıl bir yeni döneme hazırlanıyor?
Hı hı.
Bunun sizin gözlemlediğiniz kadarıyla nedir son durum?
Evet, biz şu an Washington DC'deyiz. Amerika'nın başkenti DC'deyiz. İki günden beri buradayız. Biz yemin töreninden sonra yapılacak iş dünyasına demokratların vermiş olduğu bir davete davetli olarak geldik. Gördüğüm kadarıyla son 2 günden beri şehirde hani bir olağanüstü hal durumu var ve sıkı yönetim var. Yani hani kırmızı bölge diye adlandırdıkları Capitol Hill, yani kongre binası ve Beyaz Saray'ın etrafı yani inanılmaz bir şekilde korumaya alınmış durumda. Özel izni olanlar belli bir prosedürden geçtikten sonra oraya geçebiliyorlar. Şehrin her tarafında askerler var. Yani ulusal muhafızlar dediğimiz, bunları National Guard dediği askerleri, 20 bin askeri şehre getirmişler ve şehri bu askerler koruyor ve bütün sokakları kapatmış durumdalar. Araç trafiğine kapalı durumda. Ancak Demokrat Parti üyeleri ve onları destekleyenler tabii ki çok mutlu. Aslında ve yeni döneme herkes bir hazırlık aşamasında. İş dünyasından görüşmüş olduğumuz kişiler de tabii ki burada yeni döneme bundan sonraki Biden hükümetinin özellikle G20 ülkelerine açılacağını ve bundan sonraki süreçte de hani tüm dünyada tekrardan iş yapma fırsatlarına odaklanacağını duyuyoruz. Yani bu bizi heyecanlandırıyor burada.
Peki biraz somut sormak isterim Uğur Bey aslında. Yani şimdi işin siyasi tarafı farklı ama siz sahadasınız ve orada sürekli temas halindesiniz.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla ben sizin gözünüzden bunu merak ediyorum.
Hı hı.
Şimdi Joe Biden gelmeden önce de yani dönem dönem Türkiye karşıtı açıklamalarıyla da gündeme gelmiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İki kere de Türkiye'den özür dilemiş.
Hı hı.
Eski Obama kabinesinde yer almış bir insan.
Hı hı.
Şimdi yeni dönemde mesela sizin söylediğiniz şey çok önemli.
Hı hı.
G20 ülkelerine açılmak.
Hı hı.
Burası gelişen bir ülke. Yani Türkiye açısından fırsatları nasıl görüyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Oradaki iş insanlarının sizinle direkt temaslarda söyledikleri nasıl?
Hı hı. Şimdi bizim holdingimiz, benim yönetmiş olduğum holding yatırım bir şirketi, yani investment holding dediğimiz, yani yatırım yapan ve özellikle finans dünyasında kol kola olan bir şirketi yönetiyorum ve burada da özellikle finans dünyasından yatırım fonları ve yatırım işinde aktif olan iş adamlarıyla görüşme fırsatı buldum. Hepsinin bakış açısı olumlu. Yani aslında beni de şaşırttı. Çünkü şöyle, Trump döneminde 4 yıllık bir dönemde Trump yönetimi, Cumhuriyetçiler Amerika'nın içerisine odaklanmışlardı. Yani Amerika'daki sanayi şirketlerin daha büyümesi, biliyorsunuz küresel ekonomik savaşın daha çok derinleşmesi, ülkeler arasındaki ticaretin daha çok Amerika'ya kayması üzerinde politika yürütüyorlardı. Ama biz Obama yönetiminden de bildiğimiz gibi 8 yıllık Obama döneminde de, demokratların döneminde de şu anki 46. Başkanın başkan yardımcılığı döneminde 8 yıl boyunca tüm küresel piyasalarda biz bir para bolluğu yaşadık. Bunun sebebi de G20 ülkelerine Amerika'daki fonlardan, Amerika'daki şirketlerden ciddi manada yatırım gelmesiydi. Şimdi Biden hükümetinin geçen hafta daha Perşembe günü ikinci küresel parasal genişleme paketinin açıklaması bunun aslında bir sinyali oldu. Yani 1.9 trilyon dolarlık bir paket açıkladı yemin törenine gelmeden önce geçen hafta Perşembe günü ve bütün piyasalarda bunu bekliyordu. Zaten siz de orada takip etmişsinizdir. Özellikle Nasdaq, ABD'deki New York borsası bir günde ortalama %10-12 artış yaşandı. Bu aslında bundan sonraki süreçte para hareketinin G20 ülkelerine daha sıcak, daha aktif olacağının bir sinyaliydi.
Şimdi burada özellikle fırsatları nerede görüyorsunuz? Sahada hem aslında kendi özelinizde sorayım hem de reel sektör açısından da sorayım.
Hı hı.
Yani bol para döneminden bahsediyoruz.
Hı hı.
Özellikle baktığımızda yani orada Çin'e uygulanan bir ambargo var.
Hı hı.
Belli ki biraz daha Joe Biden yönetiminin buna devam etmesi de bekleniyor.
Hı hı.
Siz buraya özellikle gelecek likidite akışında ne bekliyorsunuz?
Hı hı.
Yeni işbirlikleri, ortaklıklar neler olabilir?
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracat tarafı yine önemli. Orada var mı mesela sizin de kendi özelinizde çalışmalarınız?
Hı hı. Şöyle, özellikle ben dijital ayağın, yani IT şirketlerinin ve bilişim şirketlerinin buradaki Türkiye'deki ayağı olma bazında iş dünyasına aslında büyük fırsatlar doğuyor. Çünkü şu an dijital şirketler ve IT şirketleri management tarafı Amerika'da, ancak bu işin mutfak tarafı gelişmekte olan ülkelerde ki biliyoruz Hindistan'da bu çok ciddi yaygın bir durumda. Hani Türkiye bunun mesela bir base'i olabilir. Çok çok önemli bir şey. Bu bizim de kendi yatırım holdingimiz üzerinde yapmış olduğumuz bir dijital projemiz var. Yani dijital ve bilişim projemiz var. Bunu Şubat sonunda Amerika'da büyük bir lansmanını yapacağız. Buradaki yatırım fonlarına bunun lansmanını yapacağız ve ilk başta yapmış olduğumuz ön görüşmelerde görmüş olduğumuz tepki gerçekten olumlu. Şunu da söylemek istiyorum. Ben şunu görüyorum. Bundan sonraki süreçte Trump dönemindeki gibi Çin'deki yaptırımlar olsun, bu vergi anlaşmalarından sonra bu küresel ekonomik savaşın bu kadar daha derin ve daha sert olacağını düşünmüyorum. Ve yumuşama olacağının belirtilerini görüyoruz. Burada yaptığımız toplantılarda da bunu hissediyoruz. Bu yumuşama önümüzdeki 6 ay içerisinde hafif hafif gerçekleşecektir. Zaten şu anki yönetim Covid'le ilk eylem planının Covid'le mücadele olduğunu, Covid'in tüm dünya, hem Amerika hem dünyada Bunun önüne geçmekle ilgili planlarının ve projelerinin olduğunu anons ettiler ve biz burada ilk yapacakları eylemin Covid'in önüne geçip dünyayı ve piyasaları rahatlatmak olacağını düşünüyorum. Bilişim ve teknoloji şirketlerinin dışında özellikle telekomünikasyon ve bankacılık üzerinde ciddi yatırımlar bekliyoruz. Yatırım fonları biliyorsunuz buradaki likiditeyi o G20 ülkelerindeki bankalara sendikasyon olarak verir ve bu sendikasyon gelen bankalara girmiş olan sendikasyon da piyasalara kredi olarak dağıtılır. Biz bu havanın bunun tekrar olacağını, yani Obama zamanındaki o 8 yıldaki havanın tekrarlanacağını umut ediyoruz ve bunun da böyle olacağını öngörüyoruz.
Siz aslında Uğur Bey belki de Donald Trump döneminden daha iyi bir ekonomik ve ticari ilişkiler dönemi olacağını söylüyorsunuz.
Tabii ben bir iş adamı olduğum için ben iş dünyası bazında bakıyorum.
Hı hı.
Yani işin siyasi tarafını tabii ki burada herkes bir şey yorumluyor.
Tabii ki.
İşte yok işte onun zamanında böyle şeyler oldu ama bunlar önemli değil. Şimdi artık yeni bir yönetim var ve Türkiye ile Amerika ilişkileri zaten iyi durumdaydı ve bundan sonra da daha iyiye gideceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Uğur Akkuş.
Hı hı.
Oradaki hem izlenimleri çok güzel anlattınız bize hem de beklentilerinizi paylaştınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok teşekkür ederim yayına katkı için.
Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz. Biz de size iyi çalışmalar diliyoruz. Kolay gelsin. Uğur Akkuş'la birlikteydik.